Play, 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 let it rip, let it rip. Beyblade de önceki bölümde. Yeni bir nesil bir Beyblade'ci olan Kenta bir rakibini daha yenerek Beyblade egemenliğindeki yerini korudu. Ama başarısı elbette görmezden gelinmedi. Sevinci kısa sürdü. Çünkü Face Hunter ortaya çıktı. Kenta'yı ve yanındaki herkesi onunla birlikte yenmeye hazırdılar. Jinga Hagan'e geldi. Korkusuz bir Beyblade'ciydi. Kararlıydı ve şapkasına birkaç numarası vardı. Beyblade'in adı Pegasus'tu. Bir tane ya da yüzlerce Face Hunters'ı def etme yeteneğine sahip bir Beyblade'ti. Ama bir Face Hunters o kadar kolay pes etmeyecekti. Liderleri KO ile er ya da geç hesaplaşmak zorunda kalacaktı. <laughs> Leon'un kükreyişi. 3, 2, 1, fırlat! Hadi fırla Pegasus! Aa! <laughs> Vay canına harikaydı. Muhteşemdi. Hey Kenta. Böyle harika bir Beyblade nerede tanıştın sen? O kadar yetenekli ki az önce üç Beyblade'i aynı anda havaya uçurdu. Bunu o kadar beğendiyseniz şunu dinleyin. Çünkü Jingle o kadar güçlü ki bütün Face Hunters'ı tek ne? Ne dedin sen? Ciddi misin? Şaka yapıyor olmalısın. Lütfen bana doğru düzgün fırlatma. Bana, öğretmen bana, öğretmen bana doğru bana lütfen. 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 lütfen hayır, hayır, hayır önce beni eğlenmek istiyorum. Biraz da lütfen. Bir daha yapma yalancı biriyim ben. Bana doğru öğret. yeter. Bana, bana, bana. Ama önce eğlenmek gelir. Kapışmak birlikte eğlenmek demektir. Ben daha, daha büyüğüm. Yaş olarak daha büyüğüm o benim kardeşim. Sıradaki, sıradaki. Sizin sorununuz ne daha neyi bekliyorsunuz? Hemen kapışmaya başlayacağız. Ama Kiyoya, ara versek iyi olur. Gece boyunca hiç durmadan Aa, kapıştık dostum. Sinir başlarım tutuldu artık. Evet, bileği öylece kaldı patron. Çok iğrenç. <laughs> Kesin sesinizi kapışmaya hazırlanın. Yeterince ısınamadım. Be harika, Be harika. Hadi. Hadi, fırla. hadi fırlat. Ortaya çık Rock Leon. Hadi fırla. <laughs> i̇şte bu muhteşem bir gün. Beyblade'imi kullanmaya diyecek bir rakip ortaya çıkmayalı o kadar uzun zaman oldu ki. <laughs> Toparlanın çocuklar. Mücadeleye şimdi başlıyoruz. <laughs> <laughs> Dikkatli ol Jinga Hakane. Ben Kiyoya Tategami. Seni tıpkı zavallı bir böcek gibi ayağımın altında ezeceğim. Hem de Rock <laughs> ah, bu çok eğlenceliydi. İşte buna Beyblade denir. Sırf eğlenmek için kapışmak harikaydı. Çok güzeldi. Bey Park'ı görebildiğin için çok mutluyum. Kesinlikle ben de öyle. Sağ ol. Yani sanırım anladın. Biliyor musun? Burada yalnızca Face Hunters bulunmuyor. Ben ve dostlarım gibi iyi insanlar da var. Doğru. Söylemeliyim ki bu kasaba o kadar da kötü sayılmaz. Öyle değil ha? mi? Yani demek istediğin... Evet. Bir süre daha buralarda takılmaya karar verdim. Sen ciddi misin? Harika. Ayrıca burada kendime çok dişli bir rakip de buldum dostum. Aa. mecbur musun? Neye mecbur muyum? Kuyoyo ile kapışmaya. O hem Face Hunters'ın lideri hem de içlerindeki en güçlü bebletçi. Leon'u bir kez dönmeye başladığı zaman... ...rakibini parçalarını ayırmadan çekilmez. Kuyoyo'nun Leon'un avlanmaktan zevk alan vahşi bir hayvana benzediği söylenir. kapıştığın sırada eğer başına kötü bir şey gelirse kendimi Bak Kenta, seyahat etmemin asıl nedeni kendime böyle güçlü rakipler bulabilmek, bu mücadeleye girmek zorundayım. Ama merak etme. Kimle kapışırsam kapışayım, Pegasus elimdeyken her zaman şans benden yana. Değil mi Pegasus? Pegasus? Ah zavallı şey. Hı? Aa ne? Ne? Sen ne yapıyorsun? Zavallı şey. Ha, zavallı, zavallı şey mi? Şey mi? Um... <laughs> Bir kontrol etsem iyi olur. Hı, hı Düşündüğüm gibi bazı bağlantılarında aşınma olmuş. Bu da tüm dengesinde ince hesaplama hatalarına neden olabilir. Beni anladın değil mi? Güçlü ataklara dayanıklılığı yüzde yedi oranında azalmış. Beni dinliyor musun? Evet ah. dinliyorum. Ayrıca buraya bakınca çıplak gözle belki fark edemiyorsun. Ama çarkının yüzeyi pek çok çizikle kaplanmış. Beyblade'ini bu halde bırakmak suç sayılır. Gördün değil mi? Aa, Doğru söylüyor. Yani zavallı şeyli Pegasus'u mu kastediyordun sen? Eski ve yeni kısımlarında da durum aynı. Son zamanlarda sadece bir iki rakiple kapışmadın öyle değil mi? Peki tek seferde kaç rakiple mücadele ediyordun? Ee, saymaya vaktim olmadı. Bu harika. Bütün bunları nasıl söyleyebiliyorsun? Çizikler yüzeyde oldukları için görmezsen gelemezsin. Beni duymuyor musun? Çizikler rüzgar direnciyle buluştuğu zaman Beyblade'in kendi hızını ya da yönünü koruyamaz. O yüzden onu tamir edeceğim. Hı. o zamana kadar kapışmak yok tamam mı? Tamam da söylesene sen kimsin? İşte burası. Hadi girin. Vay canına harika. Şu Beypleri'ye bak. Bütün her türünün en iyileri. Burası babamın dükkanı. Güzelmiş. Bodrum da Beyblade çalışma odası olarak kullanıyorum. Bunun anlamı sen de Beypleri'çisin öyle mi? Hmm, bunu sana şöyle açıklayabilirim. Pek sık mücadele etmiyorum. Daha çok Beypleri'leri tamir edip... ...kapışma simülasyonları hazırlamayı seviyorum. Elbette. Hepsi harika. <laughs> Sevindim, teşekkür ederim. Pekala, oturun bakalım. Çünkü önce Pegasus'u ufak bir testten geçireceğim. <gülüyor> <gülüyor> ama Yapma. Seninle tartışmayacağım. Ufak tefek hasarlar olabilir ama şimdi bununla başa çıkamazsan sonucu çok daha ciddi olabilir bu Pegasus'un kendi iyiliği için. Pegasus için mi? Hı <laughs> hı. Bir kez daha düşününce son zamanlarda Pegasus çok zorlandı. Ard arda mücadeleler yaşadı. Yani belki de haklıdır. Sana katılıyorum. Ama nazik davran, olur mu? Ne? Ee, ee... Madoka. Madoka Amano. Hmm, durum sandığımdan daha ciddi. İyi anlamda mı, kötü anlamda mı? Sadece ciddi. Çatlakların yanında ayrıca iç tarafta bir sürü birikinti var. Hmm. Anlaşılan uzun süredir yollardasın. Beni dinliyor musun? Ben Vay canına. canına. Birikinti kulağa o kadar da tehlikeli gibi gelmiyor. Ama Beyblade'lerde kenta tehlikelidir. Bu yüzden beni dikkatle dinle. Kum toz, giysi topakları ağırlık ve çeşit değişirse dengede hızla bozulur. Anladın değil mi? O, bir Odaklan. Eğer su küçük bir çatlaktan sızmaya başlarsa iskeletine büyük zarar verebilir. Kum bağlantı yerine girerse her seferinde tersi yönde hareket eder ve Beyblade'i iç taraftan çizer. Anladın değil evet, mi? Evet, anladım. Jenga, herkes geliştiği mücadeleye o kadar odaklanıyor ki kendi değerli Beyblade'lerini düşünmeyi unutuyorlar. Doğru. Ama ben böyle bir durumla karşılaşınca öylece arkamı dönüp gidemiyorum. Bu iş düşündüğümden de uzun sürecek. Pegasus'u bu akşam burada bırakmak zorundasın. Ne? Senin için sorun olur mu? Hayır, hayır. elbette olmaz. Ne sanıyorsun sen? Pegasus'la evli falan olduğumuzu mu? Tabii ki bir gece ayrı uyuyabiliriz. <laughs> Cingayı duydun, o zaman başlıyoruz. Peki o zaman, siz devam edin. <laughs> ha? Tamam, evli ya da değil. Pegasus benim ortağım. Ve Pegasus nereye, ben oraya. Eğer gece burada kalacaksa ben de kalıp burada uyurum. Tamam. Sanırım bu pek sorun olmaz. Hey, hey Madoka. Evet. Jingo'nun Pegasus'u onarmayı bitirdikten sonra... ...benim Sagittarium'u da kontrol eder evet, misin? Evet, seve seve. Evet, işte bu harika. <laughs> Değil mi Sagittarium? Sırf Pegasus için bu saate kadar çalıştığına inanamıyorum. Doğru, bir Beyblade sadece mücadele demek değildir. Çok daha fazlasıdır. Ayrıca Madoka harika bir Bey Ah, bu da ne? Yoksa çamur mu? Oh, iğrenç. Oh, <laughs> <laughs> <Ol, aa. gülüyor> Pegasus. Ne? <laughs> hmm. Hadi Pegasus. <laughs> Ah, onarım tamamlandı. Beyblade'in dengesini de ayarladığım zaman artık işim bitmiş olacak. Acaba Modokop Egosus'u tamir etme diye kadar bitirmiş midir? Ah, çünkü sırada sen varsın Sagitario. Bu çocuk tam bir sersem. Sen, sen ne yapıyorsun? Hemen! Kusursuzca Eğer mı? geri istiyorsan Aa, git ay, ve Jinga'yı metal a, kuleye getir. Anladın a, mı? A, a, ne? Sen kendi söylemiyorsun. Eğer Jinga'yı getirmezsen, ne veda etsen iyi olur. <gülüyor> <gülüyor> Çok iyi de. Durun! Bekleyin. Sadece Tario'yu alalım. Aa! Aa! Sen ciddi misin? Sajitaryo'yu mu aldılar? Bu Face Hunters gerçekten sinirimi bozmaya başladı. Peki şimdi ne yapacağım Jinga? Ben ne yapmayacağımı biliyorum. Saklanmayacağım pekala. Bu metal kule nerede? Ben de seninle geliyorum. Bu taraftan. Bekleyin. <laughs> Pegasus'un bakımını henüz tamamlayamadım çocuklar. Dengesini yeniden ayarlamalıyım. Madoka şu anda bunun için vaktimiz yok. Hadi gidelim kenta. <laughs> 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 tamam. Oh, oh, erkekler. sürpriz Cinga Agane. <laughs> Face Hunters. Sagittarius'u bana hemen geri ver. Tabii ama Cinga kiyoya kapışmada yener yenmez. Sorun olmaz değil mi ufaklık? Sen ne zaman istersen dostum hiç sorun değil. Peki nerede saklanıyor? Yoksa eteğinin altında mı? Ha, hey Cinga en korkunç kabusun tam burada. Senin gibi biriyle tek başıma bile başa çıkabilirim. Ama sen başa çıkabilir misin? Bunu hemen görmeye ne dersin? <laughs> Aa! Kapatamazsın. Pegasus henüz kapışmaya hazır değil. Eğer şimdi kapışırsan bir daha asla düzelmeyebilir. Pegasus'un başına kötü bir şey gelirse ne yapmayı planlıyorsun? Ama Kenta'nın Sajitaryosu... Jinga! Buraya bir baksana. Sen... <laughs> Eğer ki öyle kapışmazsan ben de B bileti bırakırım. Bey o şarkı aldı. Olamaz bunu yapamazsın. Ne? <laughs> Pekala, şimdi ne yapacaksın? Üzgünüm Pegasus. Lütfen elinden geleni yap. En azından bu seferlik. Ama Jinga. Pegasus benim her şeyim. Sagittario'da Kenta'nın her şeyi. Onu kurtarmak zorundayım. Hem bu arada teke tek bir kapışma fırsatını geri çevirmeyi hayatta aklımdan geçirmem. Beyblade'imin ruhu bağırıyor. Onunla çarpış diye. <laughs> Seni parçalara ayırdığım zaman acaba Beyblade'in ruhu ne söyleyecek? <laughs> Ama o zaman bağıramaz değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Bu arada sana Pegasus'un %100 kapasitede olmadığını daha önce söylemiştim. Oh, unut gitsin. <laughs> Üç, iki, <laughs> bir, hadi fırla! <Gülüyor> <Gülüyor> Leon, Pegasus'a saldırmıyor. Acaba ne gibi bir planı var? Şuna bir göz atayım, Kenta. Performans durumu çok geniş. Savunma puanı 800. Merkez kaç kuvveti? 300. Anlaşılan Leonie tam bir savunma beybiliğiydi Kenta. gelip üskürtme yeteneğine güveniyor olmalı. Ama saldırmazsan kazanma şansın da olmaz değil mi? Yine de bununla ilgili içimde kötü bir his var. Pekala neyin var Chinga? Gel bakalım hadi. Şimdi değil. Önce dönüş hızımı artırmalıyım. Şimdi Pegasus, çok doğru babana gel. Hmm, ha, geri püskürtün. Jingo'nun saldırısından etkilenmedi bile. Pegasus hadi bir kez daha. Neler oluyor böyle? <laughs> Sen daha hiçbir şey görmedin. Kükreliyor. <laughs> ya daha balandı. Bu da neydi? Neler Pegasus'u nasıl bu kadar çabuk geri püskürtün? Yoksa bunun sebebi bakımının tamamlanmaması mı? Tek sebep bu değil. Rüzgar da var. Rüzgar mı? Evet şuna baksana. Aa, anladım. Leon bu yüksek kulenin tepesinde esen güçlü rüzgarları kullanıyor. Leon'i döndüğünde rüzgarı da döndürüyor. Görünmez bir duvar yaratıyor. Gördün mü? Hilekar. cingin tuzağı. Rüzgar avantajını kullanmak için bu yeri seçti. Buna hile yapmak beni. Neden sen? Akıllı ol Cinga. Bir kapışmayı kazanmak için neler önemlidir biliyor musun? Beyblade'cinin becerisi, Beyblade yeteneği ve amacına uygun kapışma mekanını ne kadar iyi seçebildiği. Ama temel kuralları unutarak dostuna yardım etmek ya da Beyblade ruhu gibi saçma sapan şeyleri düşünmek hatadır. Saçma sapan ha? Tabii bu bilgi şimdi pek işine yaramayacak. Bunun için çok üzgünüm. İşte bu Leon'un özel hamlesi. Aslan rüzgar darbe duvarı. rüzgar Pegasus'u içine çekecek. Biraz daha dayan. Lütfen biraz daha dayan Pegasus. Ama şimdi saldırırsam bu rüzgar Pegasus'u doğruca stadyumun dışına fırlatacak. Eğer saldırmazsam dönmeyi ilk kesen Beyblade Pegasus olacaktır. Başka bir yol daha olmalı. <laughs> Bütün gün düşün sen de cevabını hep aynı olacak. İşin bitti. <laughs> <laughs> Hava bozuyor sanki Evet <laughs> sert bir rüzgar ve yüzde yüz kaybetme riski Dayanmak zorundayım Neyin var Cinga yoksa küçük dilini mi yuttun Çünkü Beyblade'in artık benim Hayır henüz değil Serser Bu da ne demek <laughs> Tek bir Beyblade kalana kadar kapışma devam eder Son kez baktığımda, Pegasus dönmeye devam ediyordu. Ha, seni sersem. Eğer şimdi saldırırsan, işin bitti demektir. Şimdi işini bitir, Leon. Ya. Hayır! Evet. İşte, Kyoya kazandı. <gülüyor> <gülüyor> Bay Sıkı Çocuk, maalesef günün sonunda stadyumun dışına fırladın. Çok yazık. Çok özür dilerim. Ginga, benim yüzümden derli Pegasus'un kıyoya ya. Sen neden bahsediyorsun Kenta? Ha? Pegasus'um henüz diyor ona yenilmedi dostum. Ha? Rüya'nda görürsün. Beyblade'ini az önce havaya uçurdum. Ne? <laughs> <laughs> Ama bu olamaz. Bu Pegasus. Yıldız patlaması saldırısı! İşte bu kadar! Ginga kazandı! Ama bu... imkansız! Planım kusursuzdu! Saat gibiydi! Ne? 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 Neden? Tabii. Sakın bana başından beri bunu planladığını söyleme. Hortum ne kadar sert olursa olsun, fırtınada bile rüzgarın zayıfladığı bir nokta vardır. Şimdi anladım. Ha? Olay şöyle oldu. Jenga bir kez daha Pegasus'un rüzgar yemesine izin verdi. Böylece yukarıya çıkarak, Leona'nın zayıf noktasına saldırmayı başarabilecekti. Fena değil Jenga, hiç fena değil. Doğru şeyi Olamaz. mi gördüm ben? Ya, ya kaybetti ya da gözlerim iyice bozulmaya başladı. <laughs> teşekkür ederim çocuklar. Sagittario'yu iade etmeniz gerçekten hoş. Harikaydı. Harika bir kapışmaydı Cinga. ...Kiyoya'yı böylesi zor bir kapışmada yendiğine inanamıyorum. Senin sayende Sagittario'yumu sabah sağlam geri alabildim. Çok teşekkür ederim. Bana teşekkür etme. Pegasus'a teşekkür et dostum sürece sorun yok ama bu kadar vurdum duymaz olunmaz. Pegasus'un başına kötü bir şey gelseydi ne yapardın? Evet. Ama hiçbir şey olmadı. Hmm. Şanslıydın. Pegasus'tan özür diledin ha? mi? <gülüyor> <gülüyor> özür dilerim Pegasus. <laughs> Bunun nesi zor? Beni dinliyor musun? <laughs> bu imkansız. Hatta inanılmaz. Maçı gerçekten kaybettim. Ah! <laughs> Siz çocuklar neye bakıyorsunuz? Söyleyin neye bakıyorsunuz? Bunların hepsi sizin suçunuz. Gelecek sefer kesinlikle o serseri. Çünkü Haganeye karşı galip gelmek mi istiyorsun? Hı -hı. O da neydi? Yani kazanmak istiyor musun? Çok daha güçlü hale gelmek istiyor musun? Peki sen de kim oluyorsun? Sana isteğini yerine getirebilecek biri desem? Ne dedin sen? Ha ha ha